Bana atlet falan çıkaracak mı abi?
Tabii tabii hepsini halledeceğiz şimdi.
O kazağa giyerim hani çıkarmış.
Tamam.
Erşan. Erşan. Şimdi sen ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Bekle, geliyorum hemen. At atletini buraya, çıkar. Hı. Gel böyle. At at, yere at atletini.
Ha.
Al onu. Giyin.
Evet abi.
Gel Murat'cığım. Git dümdüz git.
Bunları ayarladın mı?
Tabii tabii. Gel gel Murat. Gel. Git. Gir gir direkt terlikle gir.
Bunları çıkarayım mı?
Neleri?
Soğuk mu ya?
Bakayım.
Soğuk mu abi? Sıcak ol.
Bekle, bekle yavrum.
İnşallah sıcak olur ya.
Olur olur. Bekle.
Soğuk baksana buz gibi ya.
Tamam bekle yavrum.
Sonuna kadar aç kanka.
Yok bu sona kadar açıyorsun, sonra kısıyorsun. Isınıyor. Uzat.
Oo iyi.
Tamam. Rahat ol. Bu şimdi bura duman çıkacak.
Tamam. Isınır daha değil mi?
Ha?
Isınır daha.
Isınır. Sen şimdi ne yap biliyor musun? Buraya ters otur. Buraya ters otur. Ters otur, ters.
Şöyle mi?
Aha, otur oraya. Otur. Kese atacak.
Şunları çıkarayım.
Yok kalsın onlar. Otur oraya. Ters otur. Heh, otur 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 otur. Heh, otur. İyi mi su?
İyi iyi sıcak.
Tamam. Al sen bunu kendine tut. Moruk ben şampuanı getireyim. Ufaktan bir keseleyelim sonra kendi yıkanır.
Aynen.
Otur otur otur, soğuk mu?
Su, su dökeceğim ya.
Dur dur dur, yok yapma yapma, dur dur. Ne yapıyorsun? Otur. Biz çıktıktan sonra halledersin işlerini. Komple kapat. <laughs> Direkt su dökeceksin. Adam görmemiş ki oğlum, ne diyeceğim ya.
Ne yapsın, normaldir oğlum. Sanki, sanki biz çok mu
Üşüyor mu?
Biraz.
gördük?
Tamam. Su sıcak mı?
Güzel.
Tamam. Muro senin kese Erşan'a gitti.
Güzel köpüktür bari, ıslatsaydın.
Kanka bol bol döktüm. Şuna su tut Erşan. Aydın Allah hasbinallah diyerek tut şuna su. Tamam.
Oo, iyi oldu. Allah razı olsun Kadir abi.
Allah senden razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun. Ulan Kadir'im bana bile böyle kese atmadın be.
Kanka bu çöp gariban. Vallahi gariban.
Kanka biliyor musun?
Kimseye zararı yok kanka.
Aynen.
Ben Taksim'de var ya acıdım. Bir bu var, bir de Deli Aziz yok mu? Elinde değnekle gezen.
Hmm.
Bir laf dedi mi değneği kafasına indiriyor. Bir ona acıyorum bir de buna. O biraz çakal ama idare ediyor. Yani iyi bir insan ama Erşan tamamen iyi. Erşan bir dakika onu versene.
Şampuan var değil mi abi yıkamak?
Var var.
Var değil mi?
Al sen. Bunu kafana tut. Bak bu da burada, tamam mı?
Ne nerede?
Kese elime tut benim.
Tamam abi.
Biz şimdi çıkıyoruz. Tut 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 tut.
Bana şampuan bırakırsın orada.
Şampuan da burada.
Tamam Kadir abi.
Kapağını buradan açıyorsun, tamam mı?
Bak bunları şortları çıkarayım mı?
Ne? Biz çıkınca ver.
Bunları çıkar.
Kad- Kadir'im istiyorsan kovayı da ver koysun oraya.
Böyle atayım değil mi?
Dur. Bakayım bir. Suyu tam ısıtayım da kanka. Su soğuyacak gibi hissediyorum ya. Aynen. Dur Erkan Erşan otur.
Tamam.
Bir yandan Sema abınla ilgileniyor. Bu da tam.
Soğuk olmasın abi.
Dur.
Dikkat. Dikkat et de kadına.
Önce bir tam açıyorduk.
Bir de şu banyonun penceresini yaptırsak var ya.
Ya be ya.
Onu bile yaptıramadık.
Tuvalet kağıtlarıyla kapıyı, camı kapatmışız.
Cezaevi usulü ha.
Bir de demezler mi kanka sen yok işte milletin gönderdiği paraları yiyorsun, içiyorsun, bilmem ne yapıyorsun.
Prim yok.
Uyuz oluyorum yemin ederim.
Boş ver, Allah senin kalbini biliyor kardeşim. Senin yaptıkların, icraatların ortada.
Ulan,
Onlar konuşur.
ulan bir de yansıtamadığımız görüntüler de var. Dur biliyorum dondun dondun da bekle suyu ısıtalım.
Şu camı da kapatalım, üşümesin o ya. Hasta olacak yoksa.
<laughs> Ya havle ve la kuvvet.
Cam, cam bile bozuk, geri geliyor cam, kapanmıyor.
Dur bekle ayarlayacağız onu.
Isındı mı abi?
Al.
Ver abi. Oo çok güzel oldu. Sağ ol.
Tamam hadi dur ver ben ayaklarıma tutup çıkayım.
Hadi Ersan'ım, saatler olsun sana.
Boxer'ları buraya mı çıkarayım?
Sen boxer'ları yere çöpün içine at.
Ben sana getireceğim şimdi, şuraya kenara bırakacağım.
Biz sana yeni getireceğiz. Yeni aldın mı kanka?
Var var bende. Ben yenilerini getireceğim şimdi ona. Atlet de getireceğim.
Boxer, atlet, kazak.
Tamam tamam, hepsini alacağız.
Kazak, mont, çorap, bere ne ararsan. Şimdi bak bir, iki, üç. İstediğin her şeyini çıkar. Arkadaşlar şu camı kapayım Erşan üşümesin. Şimdi biz Erşan'ı Taksim'den aldık, eve getirdik. Güzel bir yemek yedik, tıraşını yaptırdık, keseledik, banyosunu yaptırıyoruz. Güzel de bir giyindireceğiz. Ondan sonra bizim kudretimizin, gücümüzün yapabileceği şekilde aldığımız yere geri bırakmak zorunda kalacağız. Gönül ister ki onu rehabilitasyon merkezine götürmek, psikiyatri kliniğinde yatırmak, biraz psikolojik destek, iş, istihdam vermek. Ama ne yazık ki görüyorsunuz bizim gücümüz, kudretimiz bu. Ha bu arada da evimizi görmüş oldunuz. Biraz dağınık bir yapıya sahip bizim evimiz şu anda. Şöyle göstereyim. Yani normalde gel. Bu benim yatağım. Bizim e, çarşaf yok. Çarşaf olmadığı için de ben tek kişilik battaniye koyuyordum buraya. Çift kişilik çarşaf almamız lazım. E, onun akabinde şu bozuk çıktı zaten. Bunu iki yüz liraya bir tane abiden almıştık. Onun da durumu yok yani. İş yapsın diye gittik ondan aldık. Spotçu bir abi. İş yaptık. Yani iki yüz T L'ye aldık. Bu da bozuk çıktı. İçini açtık. Yapalım derken tamamen bozuldu. Götürüp de adama iade edemezsin. Çünkü durum yok. Adamı tanıyorum. Ayıp olur. Yapacağız onu. Bir tane inşaat teli alıp bağlayıp içine şey yapacağım. Bu zaten bizim Aydın abiden geldi. Aydın abi okey oynadığımızı biliyor. Biz e, cezaevi hayatı geçirdiğimiz için arkadaşlar bazen moralimiz bozuk olduğunda okey oynuyoruz. Muro'yla ben. Ara sıra çat pat bizim devlet memuru yetimhaneden arkadaşlarımız var. Onlar geliyor, onlarla oynuyoruz. Ama kumar değil arkadaşlar. Normal rolanti. E, kafamızı dağıtabileceğimiz bir olgu. Bizim de sosyal aktivitemiz böyle. Kim ne derse desin. Bu masa, bu masayı da ne kadar almıştık? yedi yüz elli milyon mu? yedi yüz milyon mu? O civarı almıştık. Kendi para verdim yani harbiden bu masaya, o yüzden gözüm gibi bakıyorum. Kesinlikle sıcak bir şey istemiyorum bunun üstüne. Bu da mermer değil, M D F üstü kaplama. dört tane sandalyesi var. Bu da sandalye, bildiğin sandalye, dümdüz sandalye.
<laughs> Oturabiliyorsun üstüne.
Ha.
Kanka bu evi A'dan Z'ye bir süpürelim.
Aynen.
Bunlar komple çöp kanka. Şu kalsın, bunu çünkü tıraşa gelecek olan kardeşlerimiz için.
Tamam.
Arkadaşlar evimiz bu. Bunların tanesi bakın şu büyük kırk T L. Şu da kırk T L. Ben sigara içmediğim için onlara rahat para verebiliyorum. Çünkü günübirlik on lira on beş lira sigaraya vereceğime iki günde üç günde bir sigara içeceğime mesela bundan bir tane alırım. Şu ufaklar yirmi T L. Onları bizim küçük pazardan bir tane abi vermişti. Şunlar da zaten Eyüp Sultan, Eyüp El-Ensari Hazretleri'nin yanına gittiğimizde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile Allah'ın kelamı, onları aldık arkadaşlar. Tüplü televizyonumuz bizim ee, koruyucu ailelerimizin vasıtasıyla bir abi tarafından bize verilen. Şunu zaten biliyorsunuz. Emel abla verdi o ses sistemini. Buradan e, Muhammed Emin abi bize bir tane ufak şöyle bir televizyon verdi. Ondan Allah peygamber razı olsun. Onu ben e, şöyle söyleyeyim size. Bunun tüpü bitti. Biz bunu doldurtturduk. Yani tüpünde bir sıkıntı vardı. Onu yaptırdık. Biraz ekran gidip geliyor. Bozulana kadar onu kullanacağız. Onu da şimdi bir tane bir laptop tarzı bir şey gelecek bana arkadaşlar. Böyle kurgu montaj tarzı şeyler yapabileceğim. Hani e, kısa film festivallerine göndermek istiyorum. Kısa film yapmak istiyorum. Onun için o ufak olan televizyonu orada kullanacağım. Şu kadar zaten. elli beş ekran mı otuz iki ekran mı tam çözemedim onu. Bilmiyorum, anlamıyorum. Yani evimiz böyle, merak edenler için bir tane buzdolabımız var. Bunlar bize gerçekten gelen eşyalar. Bu mesela bağıştan geldi. O yatağı bize e, Melda ablamı. İsmini şimdi karıştırmayayım. Hmm, kimdi ya? Yani tam olarak hatırlamıyorum ama annelerimizden birisi verdi. Bunlar da benim dumbbell setlerim arkadaşlar. Bu dumbbell setlerini ben ne yapıyorum? E, dumbbell setleri bakayım şöyle bir. Heh. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, kaldırmışken yirmiyi devireyim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi yaparak, tanesi sekiz kilo bu arada. Totalde on altı kilo. Üst vücut çalışıyorum. Ben genelde üst vücut çalışmayı seviyorum. Niye öyle bilmiyorum. Bu da ponçik. Bizim canlı yayında kullandığımız ponçik. Öyle. Güzel gidiyor. Evimiz bu. En azından Erşan sayesinde gördünüz. Ha, kafaya takılanlar için bu koliler ne? Bu koliler bize gelen elbiseler. Dağıtabildiğimizi dağıtıyoruz. Şu kaç numaraymış? Çocuk ayakkabısı. Burada bir tane Türkmen bir kardeş var. Bakkalda çırak olarak çalışıyor. Onun da çocukları var üç dört tane.
Onun için ayırdım. iki üç tane battaniye var. Burada da Erşan'a verebileceğimiz elbiseler var. Onun için planlıyorduk. Denk geldi. Bugün de Erşan'ı bulduk. Arkadaşlar. Martımız var bir tane. Bunun da burada kardeşleri var. Ama e, arkada şey yok. Çiviyi oturtturabileceğimiz bir yapı çerçevesine sahip değil. Onları da öyle saklıyoruz. Şu an her şey on numara gidiyor işte. Ufaktan evimizi döndürdük. Yapmaya çalışıyoruz bir şeyler. Ee, durum bu işte arkadaşlar. Hem evimi görmüş oldunuz. Yani iyi döndürüyoruz kendimizi. Aa bak burada da Muro ile Kadir yazıyor. Duvara yazdım. Kadir ve Muro diye. Bu da kanatlı melek. Burasında yıldız var. Yani öyle. İyi ya da kötü bir mücadelenin içerisindeyiz. İnsanların ne dediği benim umurumda, umurumda bile değil. Ön yargıyla yaklaşabilirler. Videolarda böyle bir takım işte canlı yayın yaptığımda birkaç kişi yorum atıyor alta. Yok sen paraları işte cebe indiriyorsun. Yok şey oluyor, yok böyle oluyor, yok şöyle oluyor. Herkese birebir özelden kime nasıl harcama yaptıysam bunların hepsini kanıtlı bir şekilde ben zaten gösteriyorum. Artı böyle ağam şam günde on bin yirmi bin kimse göndermiyor. Denk gelirse işte güzel abiler yüz euro, elli euro gibi şeyler yolluyorlar. Biz de ne yapıyoruz? Ee, atıyorum geçen öğrenci bir kardeşim üç yüz elli T L yolladı. Erol abimizi, e, pardon bir abimiz üç yüz elli yolladı. Dedi ki Erol abi dedi otele götür kardeşim dedi. Erol abimiz bizim yaşlı bir abimiz. Otele götürüyoruz ara sıra onu. Onu aradık bulamadık. Biz de ne yaptık? Çocuklara bayağı bir yemek dağıttık. Ondan sonra Almanya'dan Murat abi göndermişti para. Mangal keyfi yaptık. Onlara gitti. Yemek dağıtımı yapıyoruz. Bugün gittik yemek dağıttık. Ee, harcamalar bu şekilde gidiyor. Yani ben daha nasıl yapabilirim onu anlamadım. Yani adam bana para gönderiyor. Üstüne yüz elli iki yüz lira da ben koyuyorum ki başka insanlar da yemek yesin, rızıklansın. Yalan değil. Bazen adam para gönderiyor. Yemek dağıtımı yapıyoruz. iki yüz üç yüz lira kalıyor mesela. Biz onu yolda kullanıyoruz. Elbise dağıtırken, battaniye dağıtırken taksi parası, yol parası yapıyoruz. Onun akabinde bu tarz Erşan'a getirdik mesela. Erşan'ın ihtiyaçları. Ne elbise oluyor? Olmuyor mu elbise? Gider ayakkabı alırız. Tişört alırız. Bak tıraşını yaptık. Permatiğini kullandık. Kesesine kadar yaptık. Bunları gösteriş olsun diye değil. Biz zaten bunu sürekli yapıyoruz. Recep'ten de biliyorsunuz zaten. Onun akabinde öyle arkadaşlar. Biz böyle bir insanız. Kötü bir insan değiliz. Yaptığımız çalışmalar bunlar. Benim de bir mal varlığım da yok. Üstüme kayıtlı arabam, evim, yurdum da yok. He, yarın öbür gün YouTube'dan para kazanırım. Ehliyetimi alacağım mesela. Bir tane pick-up tarzı araba düşünüyorum böyle.
Ee, hayalimdeki araba yalan değil. Volkswagen Amarok. Oxford yapacağım. Tekerler kocaman böyle. Siyah mat böyle. Hayalim o benim. Yani herkesin bir hayali vardır. Onun arkasına böyle yığacağım böyle bütün elbiseleri. İstanbul'da herkese dağıtacağım falan işte. Topluma böyle kazandırılacak insanları hayata döndürmeye yönelik bir takım hayallerim var. Bunları da hep birlikte yapacağız. Biraz zor oluyor. Ben de yoruldum yani. Çünkü bakıyorsunuz dışarıdan bakıldığı gibi değil yani. Gelin yirmi dört saat Kadir'in hayatını bir yaşayın. Geçen ben benim telefonu Murat'a verdim. Bir iki saat gittim, uzaklaştım. Bir muhabbet oldu. İşte benim Aksaray'a gitmem gerekti. Telefonun, Murat'ın da şarjı yok. Ben dedim ki al o zaman benim telefonu, kargo geldi mi? Kapıda karşıla. Kargo gelecek bize, elbiseler geliyor ya. Ben de Aksaray'dayım orada. İki saat sonra Murat'ın yanına bir geldim. Bu ne kardeşim ya diyor böyle. Recep Tayyip Erdoğan'ın telefonu bu kadar çalmıyor. Yani harbiden öyle arkadaşlar. İnsanlara bir şeyler anlatman lazım. Diksiyonun düzgün olması lazım. E, anlatışın güzel olması lazım. E, onları böyle e, nasıl söylerler, açıklamalı böyle e, izah etme potansiyeline sahip olman lazım. Keza herkes de farklı konularda konuşuyor. Bir arıyor abi diyor ben şuradan arıyorum, rahatsızım, ihtiyacım var. Adıyaman'dan bir kardeş benden elbise bekliyor, eşya. Ona şimdi kargo ile elbise yollayacağız. Recep'in forması geldi. Faik Kaplan, Allah bundan razı olsun. Yani gerçekten Faik abinin hakkı ödenmez. Muro'yu da Kayseri Spor formaları yollayacak. Şevket abi de zaten bizden üst düzey başarılar bekliyor. Çünkü biz sokakta kalırken Şevket abi bize değer veriyordu. Ufuk abi olsun. Şimdi Ufuk abiyle bir yapı çalışması içerisindeyiz. Şevket abiler kendi belgeseli adında konuşuyor, şu anda bir şeyler yapıyor. Yani şu an biz bir mücadelenin içerisindeyiz. Ee, bizim sizden istediğimiz şeyler neler? Bizi takdir etmiyor olabilirsiniz ya da takdir ediyor olabilirsiniz. Bizi ee, nasıl söyleyeyim? Biz şimdi bu yolu yapıyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar bir şeyleri yapabileceksek hep birlikte yapacağız. Bir mücadelenin içerisine girelim. Mesela izliyorsunuz iki yüz iki yüz elli tane video var. Arkadaşım bu adamlar bunu yapıyor. Yani yapıyoruz arkadaşım. Adam bize göndermiş. Bak fay, şey Belçika'dan Yasin abi. Allah Yasin abiden razı olsun. Proje evi yapacağım dedim. Kimlikli bir kardeş arıyoruz şu anda proje evi için. Gideceğiz evine, onun üstüne tutacağız kira kontratını. Elektriği suyu üstüne alacak, ikametini taşıyacak. Yanına da iki tane kardeş koyacağız. Proje evi. E bu yapı çalışmasını yapacağız. Ama bunun için ne yapmak lazım? Yasin abilerimiz desteklemesi lazım. Ne yaptı adam? Tiko. Hemen Kadir ne yapıyorsun kardeşim? Hamdolsun abi sen nasılsın? Hallettim ben gerekeni, sen git hallet. Resim gönderiyorum sana. Gittim abi bir baktım adam üç bin T L para göndermiş. Şimdi biz ne yapıyoruz? üç bin T L par- bankada param var. Hatta pardon yalan söylemeyeyim. üç bin üç yüz T L param var. üç bin üç yüz T L.
üç bin küsür lira. Yasin abinin gönderdiği para iki yüz elli iki yüz yetmiş civarında benim kendi şahsi param. Ne yapıyoruz? Biz o üç bin T L'yi hiçbir şekilde harcamıyoruz. Ama iki yüz T L'den gidiyoruz Taksim'e, elli, elli T L'ye gidiyoruz, yemek alıyoruz, dağıtıyoruz. E şimdi insanlar gelirini nasıl kazanıyorsun diyor. E şimdi YouTube'a başladık. YouTube bize iki buçuk üç bin T L para veriyor. Biz iki buçuk üç bin T L vergiler dahil, kesintiler dahil, evin kirası, elektrik, su, ondan sonraki her şey sokağa. Ben buraya bile para vermiyorum ki. Sigarası hariç. Sigaraya da yüz T L veriyoruz. Tanesi beş liradan tütün, eşek öldüren. Ya ne derseniz deyin işte arkadaşlar. Bizim yapmaya çalıştığımız proje bu. Zaten eğer YouTube'a biraz para kazanmaya başlayayım. Şu süreç iyi gidiyor. Biraz daha böyle kendimi rahata erdirirsem e, hareket etme potansiyelim çoğalacak. Altıma bir tane motor almayı düşünüyorum. Buradan Kadıköy'e, Kadıköy'den işte Pendik'e, Pendik'ten Bahçelievler'e, Bahçelievler'den oraya, buraya. Milletin bana söylediği insanlara ulaşmaya çalışacağım. Ama sokağa çıkma yasağı var. Taksim'de istediğimiz gibi gezebiliyoruz. Niye? Bizim mekanımız. Memurlar bakıyor ki ya bak biz bunları tanıyoruz. Kadir kötü bir çocuk değil. Onlar sokaktakilerine yemek dağıtıyor. Allah peygamber razı olsun, bize karışmıyorlar. Niye? Onlara ulaşıyoruz çünkü. Biz keyfi gezmiyoruz orada. Canımız sıkıldı hava alalım değil yani. Biz oraya gidiyoruz, yemek alıyoruz. Battaniyeydi, elbiseydi, yorgan da bu tarz şeylerini gideriyoruz. Ama bizi onlar nasıl anlayışla karşılıyorsa sizin de anlayışla karşılamanız lazım arkadaşlar. Biz kötü insanlar değiliz. Biz sizin merhametinize, sevginize, şefkatinize ihtiyacı olan insanlarız. Siz bize sevgi, merhamet, şefkat göstermezseniz, siz bize saygı göstermezseniz, bugün kim bize saygı gösterecek? Biz sokaktakilerine umut olmaya çalışıyoruz. Bizler kötü insanlar değiliz. Kızdığım noktalar oluyor ama sizin de bizi anlamanız gerekiyor. Biz bugün bu açılımı yapmazsak kim yapacak? Sokağı benden daha iyi bildiğini iddia eden birisi var mı? Çıksın delikanlıysa gelsin, birlikte mücadele edelim o zaman. Yani bu konuyla alakalı saygılarınızı bekliyorum. Erşan'ı tıraş ettik. Şimdi güzel olacak inşallah her şey. Ama lütfen sizden ricam arkadaşlar, bizleri saygıyla karşılayın. İyi ki varsınız. Esen kalın.